Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, yine bir coğrafya dersinden konu anlatımına sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar daha önceki videolarımda sizlere bulut türlerinden alçak bulutları yani stratus bulutları ifade etmiştim. Bu saatimde ise arkadaşlar e, kümülüs ve sirüs yani ortanca ve yüksek bulutları ifade edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi. Kısaca arkadaşlar özelliklerinden bahsederek dersimizi burada tamamlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar şu karşıda görmüş olduğumuz bulut türü ikinci bulutumuz olan e, kümülüs bulutu yani ortanca bulutlar diye geçmektedir. Arkadaşlar kümülüs bulutları üç bin ile altı bin metre arasında oluşan bulutlardır. Genellikle kümeler şeklinde oluşmuşlardır ve beyaz renklidirler. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gökyüzü oldukça mavidir ve bunlar asla ve asla arkadaşlar yağış getirmezler. Kümülüs bulutları yağış getirmeyen bir bulut türüne örnektir. Yine ileriye de baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz bulutlar yine kümülüs bulutlarına birer örnek oluşturmaktadır. Yağış getirmiyorlar ve beyaz renkte oluşan bulutlardır. Biraz da arkadaşlar konumumuzu değiştirdiğimizde gördüğünüz gibi incecik tüy şeklinde beyaz arkadaşlar bulut parçaları var. Bunlar da arkadaşlar yüksek bulutlar veya e, diğer adıyla sirüs bulutları diye geçmektedirler arkadaşlar. altı bin metreden yüksekte oluşan bulutlardır. Buralarda su buharı yani nem dediğimiz kavram çok az olduğu için yoğuşma da oldukça azdır. Şansınız arkadaşlar gerçekten çok güzel bir görüntü yakalanmış burada. Eee... Yoğuşma oldukça az olduğu için arkadaşlar buradaki bulutlar incecik tüy şeklindedirler, beyazdırlar, gökyüzü yine mavidir ve bulutlar da arkadaşlar bunlar da sirüs bulutları da diğer adıyla yüksek bulutlar da arkadaşlar asla ve asla yağış getirmezler. Yine kısaca ee, soru tiplerine değinmek istiyorum. Ee, Ö S Y M'nin yine sevdiği sorulardan bir tanesi işte hangi bulut yağış getirir, hangi bulut yağış getirmez gibisine. Şu anda arkadaşlar gökyüzüne görmüş olduğunuz şu kümülüs bulutları yani ortanca bulutlar ve şu sirüs bulutları incecik tüy şeklinde olan bulutlar arkadaşlar. Bunlar asla ve asla yağış getirmez. Yani diğer adıyla ortanca ve yüksek bulutlar arkadaşlar yağış getirmezler. Bir önceki saatimde, bir önceki dersimde ifade etmiş olduğum arkadaşlar e, stratus bulutları yani alçak bulutlar, koyu renkli bulutlar arkadaşlar yağış getiren tek bulut türüdür diye ifade ediyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.